Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Bugün üç Temmuz iki bin yirmi günlerden Cuma, saatlerimiz sıfır beş sıfır sıfırı gösteriyor. Öncelikle bütün arkadaşlarıma hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Umarım e, güzel bir cuma günü olur hepimiz adına ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim arkadaşlar. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Akabininde hafta sonu geliyor arkadaşlar. Şimdiden bütün arkadaşlarıma güzel bir hafta sonu dilerim. Güzel bir cumartesi, güzel bir pazar günü dilerim. Arkadaşlar biliyorsunuz gündüz programını sunduk. Bursa'da on koşuluk program vardı. Birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz sırasıyla e, yapıldı ve İstanbul at yarışları birinci at yarışı analizlerimizi az önce yaptık. Sıra geldi İstanbul ikinci altılı ganyan analizimize. İstanbul'da gerçekten güzel program var arkadaşlar. Umarım bugün başarılı oluruz. Umarım çalışmalarımızın karşılığını, emeklerimizin karşılığını alırız diye düşünüyorum. Arkadaşlar e, analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan ricam e, videolarımıza beğeni atmaları. Eğer abone değilseniz kanalımız <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Abone değilseniz kanalımız ücretsizdir arkadaşlar. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar bu saatlere kadar emek veriyorum sizlere e, yorum yapabilmek adına. O yüzden bütün arkadaşlarımızdan e, ben abone olmalarını istiyorum. Ayrıca videolarımıza beğeni atmalarını ve yorum atmalarını rica ediyorum. Kanalımızın gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada en üst sıralara çıkması için videolarıma beğeni ve yorum atın arkadaşlar ama mutlaka abone olun arkadaşlar, kanalımız ücretsizdir. Arkadaşlar İstanbul birinci altılı ganyan analizimize geçtik. Sıra geldi İstanbul ikinci altılı ganyan analizimizde. İstanbul'da on koşuluk program vardı arkadaşlar. Altılı ganyan ilk ayağı programın beşinci koşusuyla başlıyor. iki yaşlı İngilizlerin bin mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. iki yaşlı İngiliz Tyler'ın birincilik mücadelesi olacak. Özellikle son yarışını tekrarlaması durumunda ben bu rakiplerinin geçeceğini düşünüyorum. Sayın Yavuz Salihoğlu'na ait Nativa Kağan'ın temsilcisi iki numaralı Megaloman son yarışında arkadaşlar. Bu safkanı çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Adeta yürüyerek geliyordu. Adeta her nefeste büyük mesafeler kapatarak geliyordu. Bugün Mehmet Kaya idaresinde benim birinci şans vereceğim safkan olacak. Yine dört numara Chaotic, agresif sprint yapısına sahip. Üstüne de tam adamı binmiş arkadaşlar. Hişman Çizik ilk yarışında da o binmişti. Sentetik'te Ekürüsünle kapışmıştı. Kafa burun ikinci gelmişti ama bir aksiyon daha alsa ekürüsünde geçecekti o gün. Azarax temsilcisi dört numara Chaotic, yine üç numara Rage Master gerçekten eşkalli, gerçekten yapılı bir safkan arkadaşlar. Sanki biraz mesafe istiyor gibi ama gerçekten at gibi at yani derler ya. Öyle bir at arkadaşlar. Bugün Ahmet Çelik idaresinde yine bir Natrekan temsilcisi üç numara Rage Master üçüncü şanslı safkanımız. Yine burada iki, dört, üç yazabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle ben sürpriz şansı aramak için burada işlerini çok beğendiğim Victor Galop temsilcisi sekiz numaralı Playa Del Rey isimli safkanda bu yarışın bomba ismi olarak yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altıgan ikinci ayağı dört kare yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada da özellikle son yarışın tekrarlaması durumunda çok etkili bir yarış çıkaran, adeta her nefeste büyük mesafeler kapatan çok formda isim Kaneko temsilcisi beş numara Maykon bugün Şişman Çizik idaresinde piste çıkacak. Tam adamı binmiş arkadaşlar. Gerçekten bugün etkili olacak isim beş numara Maykon birinci şans safkanımız. Yine sekiz numaralı Ferhan. Gerçekten arkadaşlar her nefeste zıplaya zıplaya geldi. İçeriden baktı dışarı doğru. Yani sanki rakipleri o anda durmuştu. Bu duran rakipleri geçti izlenimi verdi bana. Ben sekiz numaralı Ferhan özellikle Distant Reality ve yani anne tarafından Zeynep Hanım'dan bu hareketleri yapıyor arkadaşlar. Bu safkan e, anneden koşuyor. Evet arkadaşlar, bugün ikinci şanslı safkanımız olacak sekiz numaralı Ferhan. Yine dokuz numaralı Brave King arkadaşlar, bu safkanın da üçüncülüğü çok hoşuma gitti. Bugün Ahmet Çelik'le hemen piste çıkmışlar arkadaşlar. Gerçekten etkili olabilir. Özellikle son yarışını bin beş yüz mesafe çimde on ikinci ayın altısında güzel bir yarış yapmıştı. Yine dokuz numaralı Brave King'den sonra evet on bir numaralı Long Star arkadaşlar. Bu safkan da etkili bir yarış koştu son sentetik yedinciliğinde. Bugün Deniz Yıldız İdaresi'nde özellikle dikkat edilmesi gereken bir isim. Özellikle anne babası Come On Grants, baba Luxor gerçekten güzel pedigriye sahip on bir numaralı e, Long Star'ı da ben dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dört numaralı Cambaz Özcan Yıldırım ısrarcı davranıyor bu safkanda. Ee, özellikle çim sentetik ayırmayan e, bir safkan. Gerçekten kaliteli bir safkan. Yavuz Star temsilcisi e, bu safkan. Arkadaşlar yine isteyen arkadaşlarım buraya beş, sekiz, dokuz, on bir, dört şeklinde değerlendirebilir ama ben üç safkan daha vereceğim. Özellikle bu koşu ilk iki üç safkanın dışına çıkarsa patlayabilir diye düşünüyorum. Yine altı numara Cred Boy özellikle son yarışlarında bir form tutma yolunda, yolunda arkadaşlar. Yine on numaralı Wild Ocean beğenimi kazanan bir diğer safkan oldu ve üç numaralı Lua Lua isimli safkanları ben sırasıyla Sevgili yarışsever arkadaşlarıma öneririm. Yine yer olan arkadaşlarım varsa bir numaralı e, hazır gibi görmedim ama Mehmet Kaya binmiş bir numara oğlum Eren'de bombacı arkadaşlarım yazabilir. Ve Altıgan üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe çim pistte koşulacak kısa vade dokuz yarışı. Arkadaşlar Dincer Cebeci koşusu. Bugün özellikle şunu ifade etmek istiyorum. İkinci altılıda iki banko vereceğim. O yüzden bazı ayaklarda arıyorum arkadaşlar. İlk ayağı biliyorsunuz dört safkanla geçtim. İkinci ayağı biraz kalabalık tuttum. Burada yine banko vereceğim. Son yarışında banko verdiğim bir ismi vereceğim. Tarif ede ede anlata anlata vermiştim arkadaşlar. Gerçekten ileriye yönelik çok büyük istikbal vaat eden bir safkan. Gerçekten büyük favorilerin arasına girebilecek bir safkan. Çok beğenim kazandı. At gibi at derler ya arkadaşlar. Aynı ee, öyle bir at. Sayın Erhun Eti'ye ait Smart Robin'in temsilcisi üç numara Koç arkadaşlar. Gerçekten çok yapılı, çok güzel, sonları çok güzel safkan. Son yarışında Tendürek koşusunda adeta koşmadı, yürüdü, yürüyerek geçti rakiplerine. Bir de bu safkan koşarsa ne olur onu düşünmek bile istemiyorum arkadaşlar. Çok iyi bir safkan. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde çıkacak yine son yarışında olduğu gibi. Bugün daha iyi, daha tecrübeli bineceğini düşünüyorum. Ben yarışsever arkadaşlarıma üç numara Koç isimli safkanı son yarışında olduğu gibi bu yarışta da günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade sekiz yarışı arkadaşlar. Burada da özellikle bana göre çok zor bir yarış. yedi numara Şahinter bu gruptan çok kaliteli bir isim. Özellikle son yarışında yeşil ışık yaktı, düzeldim dedi ve bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkıyor. E, gerçekten kaliteli bir isim. Tamarinoğlu Elasay orijiniyle de dikkat çeken bir pedigri. Yine beş numara Fatih Ağas son yarışlarında gerçekten üstün başarılar gösteriyor. Çok eşkalli, boylu bir safkan. Özellikle bu safkanı hızlandırmak için Şişman Çizik arkadaşımız binmiş. Ben gayet başarılı olacağını düşünüyorum. Son yarışında biliyorsunuz Mehmet Kaya arkadaşımızın idaresinde kazanmıştı ama kendi safkanı var arkadaşlar. yedi numara Şahin Ter, Mehmet Kaya'ların kendi safkanı. O yüzden kendi safkanı tercih etmiş. Ee, evet yedi numaralı Şahin Ter'e ilk rakip beş numara Fatih Ağa'yı görüyorum. Yine Halis Kartaş idaresinde piste çıkacak iki numaralı Akkula bugün ilk üç safkan içerisinde bulunmalı. Arkadaşlar ben burayı yedi beş iki şeklinde değerlendiriyorum ama şunu da ifade etmek istiyorum. Zor bir koşu. Bu safkanların hepsi birbirini geçebilir diye düşünüyorum ben bu gruptaki. Özellikle yine üç numaralı Cevher de formda bir isim, son yarışta bunu belli etti. Yine bir numara Aşemez sentetikte çok başarılı yarışlar kazandı. İlerleyen yaşına rağmen Deniz Yıldız da çok iyi uyum sağlıyor. Yani burada dört numara Ertemiz veya altı numara Özekan neden olmasın. Yani bütçe durumumuza göre başka tekiniz varsa başka ayaklardan azaltabiliyorsanız Burada eğer yedi numara Şahinter tek yazmıyorsanız veya yedi beş geçmiyorsanız burada sürpriz arayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve Altıgan'ın beşinci ayağına geçiyorum arkadaşlar. Yine banko bir isimle değerlendireceğim burayı. İki yaşlı İngilizlerin bin mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Ne zamandır e, tek geçmiyorduk arkadaşlar Halis Karataş arkadaşımızı. E, ben bugün Karataş'ı burada tek tercih edeceğim. Çünkü Safkan'ı çok beğendim. Özellikle üçüncülüğünde Safkan'ın yapısını, eşkalini beğendim. Yine son galoplarına baktım. Gayet başarılı. altmış kiloyla sanki e, bu yarışı hazırlarmış gibi. Bu yarışta da elli yedi kilo sikletiyle start alacak olan Cardinal Pioneer'ın tayı dört numaralı Stark arkadaşlar gerçekten hazır bir safkan. Gerçekten pişmiş bir safkan. E, ben bugün dört numaralı Stark'ın Halis Karataş idaresinde bu grubu rahat geçeceğine inanıyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi, günün ikinci banko ismi olarak değerlendiriyorum. İkinci altılılarda. Ve altıganın son ayağına geçiyorum sevgili yarışseverler. Dört yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on beş yarışı altıganın kapanış koşusu. Burada arkadaşlar yedi numaralı Sarıdüz son yarışında adeta çıldırmışçasına kazandı. Çok beğenimi kazandı arkadaşlar. Yani aşırı beğenim kazandı. O yüzden ben bu yarışta yine üstüne aynı arkadaşımız biniyor. Apranti arkadaşımız Halil Yol Açıcı biniyor. Ben bugün yedi numaralı Sarıdüz'ü işte ne kadar sürpriz çıkarsa çıksın birinci şanslı isim olarak öneriyorum. dört kiloda siklet düşmüş. Bugün elli kiloyla start alacak. Yine üç numaralı Kral Onur grubun kaliteli safkanı arkadaşlar. Bugün Berken Çığlı idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine beş numaralı Budunalp. Esasında Budunalp grup safkanıydı. Grup yarışlar koşuyordu. Grup yarışlar kazanıyordu arkadaşlar. E, bu safkan sahip değiştirdi. Belli ki bir arızası var e, safkanın. Çünkü sahip değiştirdikten sonra belli bir başarı elde edemedi. E, ama ben özellikle bu safkanın e, işlerine baktım. Handikap on beş koşuyor arkadaşlar. Yani bırakın grup yarışı, bırakın kısa vade yarışı, bırakın şartlı yarışı. Handikap on beş koşuyor ve işlerinde çok değişik işler yapmış. Yani esasında vermeyecektim ama yani kırka yirmi altı buçuk yapmış Deniz Yıldız idaresinde. Bir önceki işinde bini bir sıfır yedi nokta altı, sonunu yirmi altı yapmış arkadaşlar. Yani bu işlerde rahat yani. Ondan önceki işinde otuz sekiz nokta sekize yirmi beş nokta üç yapmış. Bu safkanın son iki yarışı. Yarış hayatı bitiyor arkadaşlar. İki tabela yapması lazım. Ama bu işlerle bugün Deniz Yıldız handikap on beş yarışı kaydetmişler. Bu safkanı da üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. E yine iki numaralı Spartaküs Ahmet Çelik idaresine çıktığı yarışta çok etkiliydi. Bugün Özgür Gönültaş idaresinde özellikle sert bir arkadaşımız Özgür Gönültaş, beğendiğim bir arkadaşım. Özellikle bugün dördüncü şansı safkan olarak veriyorum. Yine dört numaralı Daloğlu gerçekten e, Hişman Çizik'le uyum sağlayacağını düşünüyorum. Etkili bir isim arkadaşlar. Yel geçen temsilcisi. Bugün e, özellikle tam Hişman'a göre bir safkan diyorum. Bugün beşinci şanslı isim olarak öneriyorum. Arkadaşlar burada dediğim gibi iki ayakta banko yazdığım için burada da arama gereksinimi duydum. Yine sizin de tuttuğunuz safkanlar vardır mutlaka. Yine on numara Alsancan, Alsancaklı'dan bir sürpriz beklenebilir. altı numaralı Akdamar'dan bir sürpriz beklenebilir. Yine bütçe durumuna göre sekiz numaralı bir Turbo isimli safkandan da sürpriz beklenebilir diye düşünüyorum. Ben hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz, videolarımızdan bahsederseniz hepinize minnettar kalırım ama videolarıma beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Aynı zamanda biraz sonra burada çıkacak bir logo arkadaşlar. Pirocan Turgay diye müzisyen arkadaşım İzmir'den. Onun kanal, kanalını binlere taşıyalım arkadaşlar. Ee, kanal gelirinin açılması için bin abonesinin olması gerekiyor. on bin görüntülenme her zaman olur. Gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım. Kanalına abone olmanızı, destek vermenizi ben hepinizden rica ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı cumalar diyorum tekrar. Hayırlı geceler, hayırlı sabahlar diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.